Merhaba arkadaşlar, ben Doçent Doktor Akın Efendioğlu. Yeni bir ders videosuyla karşınızdayım. Yine eğitim bilimlerine giriş dersi kapsamındaki temel kavramlardan bahsedeceğim. Bu sefer hepimizin aşina olduğu bir kavramla başlayacağım. Kavramımız eğitim. Hemen kalemimi aldım. Evet, eğitim. Aslında eğitim kavram olarak bir tane tanımı yok. Çok kavram var. Çünkü temele aldığınız felsefenize göre eğitime bakışınız, eğitim tanımınız değişir. Felsefenize göre eğitim tanımınız değişir. Bu doğaldır. Bu işin doğasında var. Ancak bu dersler KPSS sınavına yönelik olduğu için, KPSS'ye yönelik olduğu için sınavda bugüne kadar çıkmış olan sorular eğitimi nasıl kabul ediyor diye baktığımızda ağırlıkla Selahattin Ertürk Hoca'nın yaptığı eğitim tanımı ön plandadır. Peki bu tanım nedir derseniz bu tanım şöyledir. Bireyin davranışlarında yaşantısı yoluyla kasıtlı, istendik değişiklik meydana getirme sürecidir. Tekrar söyleyecek olursam eğitim, bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla kasıtlı istendik değişiklik meydana getirme sürecidir. Aslında daha önce kültürle ilgili alt kavramları incelerken değinmiştik yine Selahattin Ertürk Hoca'nın tanımına. Kasıtlı kültürleme olarak eğitimi tanımladığını da yine görmüştük. Gerekçesini de o videoda size belirtmiştim, açıklamıştım. Eğer bu tanımdan yola çıkar, bu tanımı analiz edersek aslında bu ders kapsamında, daha doğrusu sınava hazırlık kapsamında öğrenmeniz gereken birçok konunun bu tanımın, bu kavramın içinde yer aldığını göreceğiz. Birinci önemli özellik. Bir kere eğitim bir davranış değişikliği süreci. Hemen şu ikisini işaretliyorum. Eğitim bir davranış değişikliği süreci. O halde şuraya ilk özelliğimi yazayım. Tanımda geçen ilk özellik. Davranış. Yani biz öğrenciye bir davranış kazandırıyoruz. Ne tür bir davranış kazandırıyoruz? Örneğin öğrenci okula geliyor. 2 kere 2 kaçtır diyorsun. Cevap veremiyor. Belli bir süre eğitim alıyor. Sonra 2 kere 2'yi sorduğunda 4 diye cevabı veriyor. Nasıl bir değişiklik yapmışsınız? Öğrencide davranış değişikliği oluşturmuşsunuz. Bilişsel. Öğrenci arkadaşına saygı göstermiyor okula geldiğinde. Bir süre eğitim aldıktan sonra arkadaşına saygılı davranıyor. Neyi değiştirmişiz biz? Öğrencinin hangi özelliğini değiştirmişiz? Hangi davranışını?
Duyuşsal. Okula geldiğinde çöpleri çöp kutusuna atmayan, yere atan bir öğrenci vardı. Belli bir süre eğitim aldıktan sonra çöplerini çöp kutusuna atıyor. O halde biz bu öğrencinin neyini de değiştirmişiz? Psikomotor davranışlarını değiştirmişiz. O halde eğitim bireyin bilişsel, duyuşsal, psikomotor davranışlarını değiştirmek amacıyla yürütülen bir etkinlik olarak düşünülebilir. Öyle düşünülmelidir zaten. Hemen burada geçen ikinci önemli kavram, ikinci önemli özellik daha doğrusu yaşantı. Eğitim tanımında geçen ikinci özellik. Yaşantı. Diyor ki yani ben sizin bilişsel özelliklerinizi, duyuşsal, psikomotor özelliklerinizi değiştireceğim ama bu sizin kendi yaşantınız yoluyla olacak. O halde yaşantı geçirecekseniz eğitime katılmak durumundasınız ki bu fiziksel katılım gerektirir. Fiziksel katılım. Sadece fiziksel olarak katılmanız yetmez. Eğitimi almak istiyor olmanız lazım. Dolayısıyla bu durum, yani istekli olma durumunuz duyuşsal katılımı gerektirir. Aynı zamanda bilişsel olarak da sürece katılmalısınız. Örneğin anlamadığınızda soru sormalısınız veya size soru sorulduğunda cevap vermelisiniz veya anlamadığınızda bir başka örnek isteyebilmelisiniz. Dolayısıyla bakarsanız aslında yaşantının da katılımı gösterdiğini, katılımın da fiziksel, duyusal ve bilişsel boyutları olduğunu gördük. Kasıtlı olması bir başka yine özellik şeyle ilgili. Eğitim tanımı ile ilgili. Kasıtlı. Yani burada kasıtlıdan bu davranış değişikliğini bilinçli bir şekilde kasıtlı olarak gerçekleştirdiğimizi, istendikten aslında burada kazanılan davranışların istendik davranışlar olduğunu ki istendik davranışların biraz çerçevesini çizecek olursam kültür istendik davranışların çerçevesini belirler, yasalar belirler, yönergeler belirler, ihtiyaçlar belirler. Devam ediyorum. Programlar, öğretim programları bizim istendik davranışlarımızın çerçevesini belirlerler. O yüzden burayı bir çerçeve olarak göstermek daha doğru olur. Örneğin formal eğitim yoluyla kazanılan bir davranış nasıl istendiktir hocam dersen orada kültür ön plandadır. Yasalar falan yoktur.
Ancak okulda kazandırılan bir davranış, eğitim yoluyla kazandırılacak bir davranış varsa kültürde ön plandadır. Yasalar da vardır, programlar da vardır işin içerisinde. Dolayısıyla eğitimin türüne göre bu istendik davranışların çerçevesini burada belirttiğim faktörler belirleyebilirler. Devam ediyorum. Yine önemli bir özellik süreç. Eğitim bir süreç. O halde burada biraz ekranı temizlemek istiyorum. Eğitim bir süreç ise ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? Bunun cevabını beraberce oluşturalım. Ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? Eğitim bir süreçse öğretmenim doğumla başlıyor, ölümle bitiyor. Hatta doğum öncesinde anne karnında öğrenmelerin etkilenebildiğini gösteren araştırmalarımız da var. Hatta sizin daha henüz kitaplarda okumadığınız ancak genetik faktörlerle yaşantı geçirmeden de öğrenmenin gerçekleşebileceğini gösteren, kanıtlayan deneyler de var. Ancak ben zamanınızı almak istemiyorum onlara dokunarak. Peki biz şu anda somut olarak gördüğümüz sürece bakalım. Doğumla başlayıp ölümle biten bir süreçten. Birey kendi isteğinin dışında bir kültürün içine doğar. Doğdu ailenin içinde. Ailenin içinde. Eğitim alıyor mu ailenin içinde? Evet. Peki aldığı bu eğitim formal mi informal mi dersen informal bir eğitim alıyor. Tamam. İlkokula başlamış olsun. Şöyle başlatalım. İlkokul diyorum. Şöyle kısa kısa söylüyorum. İlkokulda formal mi informal mi eğitim alıyor dersem formal. Okuldan çıkınca tekrar informale dönüyor. Okul öncesinde geçmiş olduk. Okul öncesi de vardı arada. Ortaokul olduğunu düşünelim. OO diye göstereceğim. Formal mi informal mi? Formal. Okuldan çıkınca informal, informal. Bu süreç böyle devam ediyor. Fazla da ölüme yaklaşmak <laughs> istemiyorum açıkçası. Tamam, ilkokul, ortaokul, okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, tamam. Öğretmen oldun. Artık öğretmensin. Öğretmensin. Buradan sonra eğitim var mı? Var, var. Nasıl? Hizmet içi eğitim var. Hizmet içi var. Veyahut da arkadaşlarından birinden yemek yapmayı öğrenebilirsin. Pasta yapmayı öğrenebilirsin. Burası formalken pasta yapmayı öğrendiysen arkadaşlarından veya işte oyun oynamayı öğrendiysen herhangi bir oyun informal olarak da devam ediyor. O halde net bir durum söz konusu. Doğumla başlayıp ölümle biten bir süreçten bahsediyorsak o halde yaşam boyu öğrenme kavramından da bahsedebilir miyiz?
Yaşam boyu öğrenme kavramından bahsedebiliriz. Bu kavram bize son 10 yıldır çok dayatılıyor ama Selahattin Ertürk Hoca'nın kitabında yıllar öncesinden aslında vurgulanmış, gizli kalmış bir kavram da diyebilirim. Aslında analiz etmediğimiz için gizli kalmış, yoksa burada net olarak duruyor. Yaşam boyu öğrenme, eğitim doğumla başlayan, ölümle biten bir süreç. Hatta bir önce de söylediğim gibi çok daha farklı araştırmalarda var. Genetik faktörlerle öğrenmenin aktarıldığını gösteren. Peki devam ediyorum. Bu çizgi üzerine, kırmızı çizgi üzerine bazı açıklamalar yazdım. Formal ve informal diye. Bazı yerlere formal yazdım. Bazı yerlere informal yazdım. O halde formal eğitim ne demek, informal eğitim ne demek? Biraz da oraya bakalım. Madem buradan dem vurduk, biraz da oraya bakalım öğretmenim. Şöyle kavramsal yapıya bakacak olursanız, birazcık küçülteyim ben bu ekranı. Şöyle kavramsal yapıya bakacak olursanız öğretmenim eğer, burada çok net bir hiyerarşi göreceksiniz. Eğitim ikisini de kapsıyor mu? Evet, hem formali kapsıyor hem informali kapsıyor. Formal eğitim hem örgünü hem yaygını kapsıyor. O halde bu hiyerarşik durumu da göz önünde bulundurmanız gerekir öğretmenim. Örgün eğitimle yaygın eğitimi birbirinden ayıran özelliklerin formal eğitimin özellikleri olabilir mi? Elbette olamaz. Çünkü ikisi de formal eğitim kapsamında. O halde başka özellikler aramam gerekiyor. Ancak oraya kadar gelmeden önce formal ve informal eğitimi bir ayırt edelim beraberce. Sonra devam ederiz kaldığımız yerden. Formal eğitim neymiş efendim? Formal eğitim basit bir tanımla ben size söyleyecek olursam, formal eğitim planlı programlı olarak okul ya da benzeri yerlerde, uzmanlar tarafından belli süreçlerde, belirli Süreçlerde sadece olumlu davranış değişikliği kazandırmayı amaçlayan eğitim türüdür. Planlı programlı olarak yapılan, okul ya da benzeri yerlerde yürütülen, uzmanlar tarafından belirli süreçlerde olumlu davranış değişikliği kazandırmayı amaçlayan eğitim türüdür. O halde burada yansıttığım özelliklere bakalım. Formal eğitim planlı ve programlı. Ancak burada vurgulamam gereken bir durum var. Biz formal eğitimdeki planlı ve programlı olma ifadesiyle şunu vurgularız öğretmenim. Yazılı, basılı, MEB programına dayanan bir plan programdan bahsediyoruz. Şuradaki MEB'i de büyük yazayım. MEB programına dayanan, yani buradaki planlı programlı olma bir şeyi kafada planlamak falan değil. Yazılı basılı bir planı olacak. Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu'nda tarafından hazırlanan bir programı olacak. O programa göre yapılan bir eğitimden bahsediyoruz. Kafamızda planladığımız bir eğitimden falan bahsetmiyoruz. O halde şunu net olarak bilmelisiniz. Formal eğitimdeki planlılık özelliği yazılı, basılı, Talim Terbiye Kurulu tarafından hazırlanan bir plan program doğrultusunda yapılan eğitimi kasteder öğretmenim. Kafada yapılmış bir plan programı kastetmez. Önceden belirlenmiş hedefleri kazanımlara ulaşmak için ki programlarda bunlar bellidir. Kontrol altında okul ya da benzeri yerlerde gerçekleşir. Ön hazırlık süreci yapılır, planlı yapılacağı için. İşinde uzman olan bireyler tarafından, yani sizler tarafından, öğretmenler tarafından yürütülür. Biraz daha ilerleyebilirim. Formal eğitim biraz önce şematik olarak göstermiştim, ikiye ayrılır. Bunlar örgün ve yaygın olmak üzere ikiye ayrılır. Şöyle bir şema çizebilirim. Formal eğitim ikiye ayrılır öğretmenim. A diyelim. Örgün eğitim. B diyelim. Yaygın eğitim. Peki örgün eğitim derken neyi kastediyoruz biz burada? Hemen söyleyelim öğretmenim. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite kademelerinde yapılan eğitimdir. Üniversite derken şunu da vurgulamakta fayda var. 2 yıllık ön lisanstan tutun da 3 yıllık ön lisans, 4 yıllık lisans, 5 yıllık, 6 yıllık lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimi de dahil olmak üzere hepsi üniversitenin içerisindedir. Bu kademelerde yapılan eğitime örgün eğitim denir. Bir de yaygın eğitimimiz var. Adından da anlaşılacağı gibi genellikle eğitimi yaygınlaştırmak amacıyla yapılır. Bazen de kısa sürede meslek kazandırmak amacıyla da yapılabilir. Peki nelerdir bu yaygın eğitim kurumları diye soracak olursanız hemen şöyle söyleyelim. Hemen ilk aklıma gelenleri yazayım. Mesela halk eğitim, mesela uzaktan eğitim, mesela dershaneler, mesela sürücü kursları, mesela açık öğretim, açık lise, hizmet içi eğitim veya bu mouse'u yazamadık. Şuraya yazayım veya çıraklık eğitim, nokta nokta nokta. Hocam niye nokta nokta koydunuz? Ya sınavda bunlardan farklı bir eğitim türü sorarlarsa bize? Bu eğitim türlerinin hepsinin isimlerini buraya yazabilme şansım yok öğretmenim. Gerekçesini söyleyeyim. Bilmiyorum da ezbere zaten. Doçent olmuş ama bilmiyor. Ezberlemek zorunda değiliz hiçbirimiz. Siz de değilsiniz. O yüzden ben size nasıl bakmanız gerektiğini de anlatacağım. Şöyle bakacaksınız. Eğer bir soru size soru kökünde eğitimin formal olduğunu söylüyorsa o zaman iki olasılık var zaten. Bu ya örgün eğitim kapsamındadır ya da yaygın eğitim kapsamındadır. Siz şuna bakacaksınız. Tamam, bu anlattığın formal eğitim okul öncesi eğitim kapsamında mı? Hayır. İlkokul kapsamında mı? Hayır. Ortaokul kapsamında mı? Hayır. Lise kapsamında mı? Hayır. Üniversite kapsamında mı? Hayır.
Hem formal hem de bunların kapsamında değilse adı ne olursa olsun ne kapsamında olması gerekiyor? Yaygın eğitim kapsamında olması gerekiyor. Neden nokta nokta yazdım? Öğretmenim hepinize açık. Google'dan Talim Terbiye Kurulu'nun web sayfasının adresini bulabilirsiniz. Oradan bakacak olursanız halk eğitim başlığı altında, halk eğitim başlığı altında yüzlerce kurs programı görürsünüz. Yani halı kilim dokumadan tutun da ahşap boyamaya kadar kurslar var öğretmenim. Bunların hepsinin isimlerini ezberleyebilme şansımız yok. Ancak bu bakış açısıyla, yani formal mi? Evet. Örgünün içinde mi yer alıyor? Hayır. O zaman nerede olmak zorunda? Yaygın eğitim kapsamında olmak zorunda. Bu bakış açısıyla çözemeyeceğiniz herhangi bir soruyla karşılaşmayacağınızı garanti edebilirim öğretmenim. Peki, son olarak bir de informal eğitimden bahsedeceğim. İnformal eğitimden bahsedeceğim. Hemen şuradan informal eğitimden bahsedeceğim. İnformal eğitim nedir? İnformal eğitim. Tanımına bakacak olursam informal eğitim bakarsanız bireylerin formal eğitim süreci dışında ondan farklı olarak ailesindeki bireylerden, çevresinden, kafelerde, spor merkezlerinde, toplantılarda veya medyadan aldığı rastlantılara dayalı bir eğitim sürecidir. Rastlantılara dayalı bir eğitim sürecidir. Biz hayatımızı rastlantılara dayalı olarak götüremeyiz. Ülkemizi rastlantılara dayalı olarak ileriye götüremeyiz. O yüzden de formal eğitim süreçlerini kuvvetlendirmeliyiz. Rastlantıya dayalı olduğu için kimden, hangi ortamda ne öğrenileceği de belli değildir. Kazanılan davranışlar olumlu da olabilirler, olumsuz da olabilirler. Bu yaşantının durumuna bağlıdır. Birey ailesinden demokratik davranmayı da öğrenebilir, çöp atmamayı, yerlere çöp atmamayı da öğrenebilir, hırsızlık yapmayı ya da tembelliği de öğrenebilir. Maç seyrederken tribünlerin etkisiyle hakeme hakaret etmeyi de öğrenebilir, rakibi alkışlamayı da öğrenebilir. Bu nedenle bireyler informal eğitim ile olumlu ya da olumsuz davranış değişiklikleri kazanabilirler öğretmenim. Bu anlamda iki küçük değerlendirme ile bu dersi de bitireceğim. Hemen şuradan kıyaslama yapmanızı istiyorum. Beraberce kıyaslama yapalım öğretmenim. Hadi. Formal eğitim ile informal eğitimi birbiriyle kıyaslayacak olursak, kazandırılan davranış, kazanılan davranış açısından bakarsak formal eğitimde sadece olumlu davranışlar varken informalde olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Eğitimin zamanı açısından bu ikisini kıyaslayacak olursak, formal eğitim belli belli zaman dilimlerinde gerçekleştirilir. Ancak informal eğitim her zaman gerçekleşebilir.
Eğitimin verildiği mekan açısından bakarsak formal eğitim okul ya da benzeri yerlerde verilirken informal eğitim her yerde gerçekleştirilebilir. Yürütülme biçimi açısından formal eğitim kesinlikle planlı, unutmayın yazılı basılı bir plandan bahsediyoruz. Planlı olarak yürütülürken informal eğitim planlı değildir öğretmenim. Hatta şunu da vurgulayayım. Biliyorsunuz büyük harfle vurgu yapılmaz. Altı çizili, koyulu, farklı renk, italik tırnak içinde gösterme kullanılabilir. Eğitimi yürüten kişi açısından bakacak olursak formal eğitimde mutlaka bir uzman tarafından, akademik anlamda bir uzman tarafından yürütülürken informal eğitim herkes tarafından yürütülebilir. Dolayısıyla bu bizim formal ve informal eğitimi birbirinden ayıran özelliklerimiz olarak karşımıza çıkar. Son olarak bir de örgün ve yaygın eğitimi beraberce kıyaslamak istiyorum. Örgün ve yaygın eğitimi kıyaslamak istiyorum. Hemen özellikleri de kendimiz belirleyelim. O kadar sıkmadım sizi. Hemen şöyle bakalım. Eğitimi veren kişi açısından bakacak olursak örgün eğitim uzmanlar tarafından verilir. Yaygın eğitim herkes demeyin bana lütfen. Demeyin. Bu da uzmanlar tarafından verilir. Hemen burada bir hatırlatma yapıyorum. Hem örgün hem yaygın ikisi de formal öğretmenim. O yüzden de formal eğitimi özellikleri ortaktır. Bunları ayıran başka özellikler yazmamız lazım bizim. O zaman onları yazalım. Şimdi ona geçiyorum ben. Başka özelliklere geçiyorum. Şu olabilir mesela. Eğitim süreleri. Eğitim süreleri açısından bakarsan örgün eğitim uzun sürelidir. Ancak yaygın eğitim kısa sürelidir. Şöyle bir örnek verelim. Yaş grupları. Örgün eğitimde belli yaş grupları varken, yaygın eğitimde gelişim açısından uygun olan her yaş olabilir. Kademeli olma açısından bakacak olursak örgün eğitim kademelidir. Yani önce okul öncesi, sonra ilkokul, sonra ortaokul, sonra lise diye devam eder. Burası kademelidir. Ancak burası kademeli, yani yaygın eğitim kademeli değildir.
Katılım durumu açısından kıyaslayacak olursak örgün eğitim zorunludur. Her ne kadar şu anda 4 artı 4 artı 4 yani 12 yıl zorunlu olmasına rağmen geneli anlamında bakarsak zorunludur. Okul öncesinde zorunlu eğitime katılması durumu var ama henüz yasalaşmadı bildiğim kadarıyla. Ancak yaygın eğitimde gönüllülük esastır. Eğitimin sonunda alınan belge açısından kıyaslayacak olursak örgün eğitim diplomayla, çok özür diliyorum, diploma ile sonuçlanırken yaygın eğitim genellikle sertifika ile sonuçlanır. Hocam neden genellikle diyorsunuz? Öğretmenim biz eğitim bilimlerinden bahsediyoruz. Yani sosyal bilimler alanından bahsediyoruz. Sosyal bilimlerde fen bilimlerinde olduğu gibi böyle makasla kesip buradan buraya şudur, buradan sonrası da budur diye ayrım yapamayız. Örneğin ben size biraz önce yaygın eğitimi yazarken şunları örnek verdim. Dedim ki yaygın eğitimde uzaktan eğitim yaygın eğitim kapsamında yer alır. Veya açık öğretim yaygın eğitim kapsamında yer alır. Ama şimdi siz itiraz edebilirsiniz doğal olarak bana. Ama hocam uzaktan eğitim, açık öğretim bunlar diploma veriyor bazıları. Evet, bazıları diploma veriyor. Ama şimdi ben size yüzlerce programdan bahsettim. Yüzlerce programdan bir iki tanesi diploma veriyor diye biz onu değil ağırlıkla olan sertifikayı, o yüzden genellikle diyorum %100 değil. Bunlar istisnai durumlar. Bunları da bilmenizde fayda var öğretmenim. O yüzden buraya belirtmek istedim. Bugünkü dersimizde bu videoyu burada tamamlıyorum. Yine bu videoyu YouTube kanalımdan ve bu videonun duyurusunu takibe alırsanız Instagram kanalımdan yapacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar, sağlıkla kalın, hoşça kalın.